Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Everest D C yedi bin on beş model tablete nasıl yazılım yükleriz, nasıl Gmail hesabını sıfırlarız, nasıl desen kilidini sıfırlarız, bunun hakkında bir video çekiyoruz. Videomuzda sürücü tanıtımını anlatmıyoruz. Program kurulumunu anlatmıyoruz. Sadece kurulmuş program ve tanıtılmış driver üzerine sistemi nasıl kuruyoruz bunu direkt gösteriyoruz. Sitesinde, Everest'in kendi sitesinde dosyayı indirdiğimiz zaman tablet sorun verdiğini gördük. Yani, e, Segment firmasının internet sayfasında yer alan destek dosyalarında hata var. Yüklediğinizde tabletinizin açılmadığını, başlamadığını göreceksiniz. Biz çalışan bir tablet üzerinden yazılımı yedekleyerek yeniden tasarladık ve size sunduk. Tabletimize baktığımızda unutulmuş bir Gmail hesabı var. Bunu sıfırlamayı bilgisayar üzerinden yapacağız. Everest üzerinden değil de kendi sitemiz üzerinden dosyayı indirdiğinizde çalıştığını ve program hata vermediğini göreceksiniz. Eğer Everest'ten indirip de hata alan arkadaşlar bu dosyayı indirip hatasını düzeltebilir. Tabletimizi kapatıyoruz ve bilgisayar üzerinden devam ediyoruz. Arkadaşlar, Everest'in sitesinden indirdiğim zaman gördüğünüz gibi D C yedi bin on beşin yazılımı bu dizine çıkardığımda bu şekilde bir dosyalar var. Bu dosyaları ben yükledim. Siz de yüklediğinizde hata mesajı alıyorsanız linkte vermiş olduğum dosyayı yüklediğinizde sorununuza çözüm olacaktır. Vermiş olduğum linklerdeki öncelikle Smartphone Flash Tool yazılımını bir dizine çıkartıyoruz. Daha sonra yine vermiş olduğum linkteki tabletin iç yazılımını dizine çıkartıyoruz. Şu şekilde dosyalar olacak içerisinde. Bu dosyaları Close diyoruz. Smartphone Flash Tool yazılımını çalıştırdığımızda Close diyoruz. Bu şekilde karşımıza firmware dosyaları çıkıyor. Format All artı Download'a seçip Download tuşuna basıyoruz. Tabletimiz kapalı. Kapalıyken U S B kablosunu bilgisayarımıza bağlıyoruz.
Bu işlem tahmini üç dört dakika sürecek. Bilgisayarınızın hızına ve kablonuzun kalitesine bağlı olarak bu işlem süreci değişebilir. Gördüğünüz gibi burada yazıyor. Saniyede on altı megabit dosya gönderiyor. Yükleme işlemimiz başarıyla yükleme işlemimiz başarıyla tamamlandı. Tableti bir kez U S B'yi çıkarıp takıyoruz. Şarj miktarı çıkıyorsa tabletiniz doğru yazılım yüklenmiş ve çalışmaya hazırdır. Ekranımıza şuradan bak. Ekranımıza şuradan baktığımızda şarj logosu geldi ve miktarı yazacak. Miktarı yazmıyorsa sorun var demektir arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi miktarı yazdı. İşlemimiz bitti mi? Hayır. Yine vermiş olduğum linkten F R P dosyasını indiriyoruz. Bu işlem çok kısa sürecek. Arkadaşlar unutulmuş Gmail hesabı, unutulmuş desen kilidi var ise F R P yapmanız gerekiyor. F R P'yi dizine çıkarıyoruz. Dizine çıkardıktan sonra bu dosyayı seçiyoruz. Download tuşuna basıyoruz ve tableti bilgisayara kapalıyken U S B kablosunu bilgisayara bağlantı kuruyoruz. Bu işlem çok kısa sürecek.
Evet, bilgisayar üzerindeki yapacağımız işlemler bitti. Yazılım modundan şarj moduna geçmesi için tablet U S B'sini çıkartıyoruz. Bir kez bilgisayara bağlantı kuruyoruz. Şarj logosu çıktıktan sonra tableti açacağız. Evet, şu anda tabletimizi açabiliriz. İşlemimiz bilgisayar üzerinden bu kadar. Tabletimiz kapalıyken ses kısma tuşu ve power tuşuna basılı tutarak tabletimizi açıyoruz. Burada E M C, M M C buna geliyoruz ve power tuşuna basıyoruz, bekliyoruz. İlk açılım biraz uzun sürecektir.
Evet, tabletimiz açıldı. Başlata tıkladık. Atla seçeneğimiz var. Eğer sıfırlama işlemi yapmamış olsaydık atla seçeneği olmayacaktı. Bizden ağa bağlanıp Gmail hesabını girmemizi isteyecekti. Atlaya tıkladık. Devam dedik. İleri. Kabul et. Şimdi değil.
Evet, tabletimiz açıldı. Üzerinde Android Go işletim sistemi mevcut. Sistem hakkında girdiğimiz zaman D C yedi bin on beş ve Android dokuz Go versiyonu mevcut. Tabletimiz kullanıma hazır arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olarak da videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.